Sayın seyirciler, üzerinizdeki sayılar gücü temsil ediyor. Güçlü olan diğerinin gücüne sahip olabilir.
Benim 1000 gücüm var.
Ben senden güçlü olduğum için gücünü alacağım.
Hayır, yapma lütfen.
Kaç yoksa şimdi bittin.
Hızlıca koşmam lazım. Burada gücü 800 olan biri var. Gücünü almak zorundayım Efe. Şimdi ben senin gücünü alacağım. Onu yenebilmek için gücünü aldım Efe. Gücünü geri alabilirsin.
Teşekkür ederim Hayri.
Hemen tüm gücünü bana ver.
Lütfen gücümü alma. Ailemi korumak zorundayım.
Ailen umurumda değil ezik.
Kızdan uzak dur. Senin gücünü şimdi alacağım.
Teşekkürler Hayri.
Bu şehirde benden güçlü kimse olamaz.
Bu adam şehrimiz için büyük bir tehlike.
Gücümü alabilirsin Hayri.
Benimkini de al.
Benimkileri de al. O adamı yenmeliyiz.
Teşekkür ederim arkadaşlar. Sayenizde o adamı yeneceğim.
Nasıl benden daha güçlü oldun?
Bu kadar çok güçle tüm şehri kurtaracağım.
Beni yenebilirsen kurtarırsın.
Bu videoya gelen her beğeni ve yorumda gücüm bir artacak.